Oh oh neşeni. Oh neişeli. oh, -huh, oh neşeni. İkimiz için arası aynı mı? Aynı. Oh, Ay oh. Hadi söyleyelim. Tamam, oh oh neşeni. Oh oh neşeni. Oh oh neşeni. Oh, -huh, oh, oh, -huh, oh, oh, oh oh neşeni. Oh neişeli. oh neşeni. Oh oh neşeni. Oh oh neşeni. Oh oh neşeni.